Olmasın. Ağaçlar, bulutlar bize kalsın. Yeter, yeter, yeter. Ne oldu termik santral işi Gökova'daki?
Abi o şey tarafına doğru zaten. Öğrenli de var bir tane.
Yapıyorlar değil mi?
Orayı da durdurmak için herkes elinden geleni yapıyor ama yapacaklar yani büyük bir ihtimal. Orayı da mahvedecekler.
Evet, Prof DR iyi günler diler.
Oo, iyi günlerler.
Prof DR sorar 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 araştırır.
Soruşturur.
Bugünkü önemli konuğumuz Hakan K. Ve
CA.
CA.
Gel, gel kardeşim sen.
Evet.
Ana konuk, ana konuk.
Yes, gel.
Ana konu.
Ana konuk, baba konuk.
Merhaba arkadaşlar.
Bizi hiç sosyal medyada izledin mi daha önce?
Evet, avantgardeast olarak hemen hemen
İzledin. Sosyal medya dünyada üçüncü ciddi bir güç. Sosyal medya ile ilişkileri nasıl?
Ben bir araya girebilir miyim?
Ha.
İlk iki güç nedir? Üçüncü güç.
İlk
<laughs> Ben yani.
şey soracağım.
Hayır.
Onu bilmiyorum, ben de duydum birisinden. Şey diyeceğim. Facebook'ta var mısın?
Facebook'ta varım tabii ki.
Twitter'da var mısın?
Varım.
Facebook'tan bir tanıştığın birisiyle evlenir misin?
Durumuna bağlı.
Ya mesela her şey
Durum şey. Sevgilisi yok.
ha.
<laughs> İlişkisi yok durumu.
Evet, durum öyle.
Aynen. Eğer beğendiysem evlenirim yani.
Bir de görüştünüz. Aile ne der buna?
Aile ne diyecek canım?
Bir yolda birisinden karşılaştım, dediler ki bu sohbet et, arkadaşına karşı sohbet ettiniz. Nerede tanıştı diye sorsan, göğsünü gere gere şey der misin? Facebook'tan tanıştık.
Facebook'ta tanıştım derim tabii ki canım ya. Niye demeyeyim?
Samimi ol biraz gerçekten.
Evet samimiyim derim yani. İnternette tanıştım arkadaşlar. Buluştuk, yaptık.
Keşke öyle demeseydin de şöyle deseydin. Yok ya evlenmem falan desen konu uzayacaktı. Evlenirim dedin ki bitirdin.
Tamam geri aldık.
<laughs> Şey soracağım.
Tamam yok evlenmem ben. Şaka bir tarafa.
Yok yok, şaka yap, ciddi söylüyorum ya. O tabii ki gerçekten gerçek düşünceni söyler misin?
Ya gerçek düşüncem tanımam lazım o kişiyi.
Tanıdın. Yani uzun yıllarda tanıdın.
Uzun yıllar tanımam lazım. Abi hala evlenemedim. Benim 10 senelik bir ilişkim var ya.
Ha.
Yani soru yanlış kişiye gitti. Şu an çocuk ne diyecek?
Evet.
Evlenmem dese bir türlü, evlenirim dese bir türlü.
Evlenirim desem bir türlü.
Yok ama yok ya, ciddi soruyorum ben. Ciddi şu. Facebook'ta tanışıp da evlenen hiç insan tanıyor musun?
Vallahi şöyle söyleyeyim, medyadan duyduklarımı tanıyorum. Öyle samimi olduğum bir arkadaşım yok.
Kim? Medyadan kimi duydun?
Atıyorum bir program var, değişik bir program. Sabahları çıkıyorlar, yok işte kaynanam şudur budur.
Evet.
O programlarda işte internetten tanıştık, evlendik falan.
Evet.
Kaynanam şudur budur isimli programı. <laughs> Efendim nedir? Kaynanam şudur budur.
Şudur budur.
Şöyle böyle yani.
Şöyle.
Sen ne diyorsun?
Ben evlenirim hacı. Niye evlenmiyorum ki? Mühim olan o insanın hayattaki sosyal statüsü, internetteki, sosyal medyadaki yeri.
Evet. Fanınla evlenir misin? Mesela fan page'inde bir fan.
Aşık mı oldum yani kıza mesela?
Ve tanıştınız Facebook'ta. Ya işte Hakan Bey, Hakan Bey yazdı.
Olursam,
İşte ben size çok hayranım.
hayır yani şimdi çok, ben size çok hayran diyen bir insanla evlenmem de.
Evet. Yok.
Evlenmem derken hani şöyle bir şey, hayat, sohbetimiz, diyaloglarımız geliştikçe, hayat görüşlerimiz birleştikçe birbirimizi çok iyi anladığımızı düşünüyorsam benim hani şöyle daha doğru evleneceğim insanı sosyal medyadan seçmem diye bir şey yok.
Evet.
Çünkü Sosyal medyada hayatın içinde bir yer.
Evet.
Orada da tanışabilirim ama orada bir arayışım yok yani.
Evet. Şey soracağım. Sokakta İstiklal Caddesi'nde yürürken herkesin elinde iPad, herkesin elinde bir telefon.
Evet. Ay, yani evet, sosyal telefonlar var.
Sosyal telefonlar var. İnsanlar etrafıyla bir haber. Hani etrafıyla ilgilenmiyor. Herkes evet.
Evet, öyle bir durum var. Hayattan kopmuş durumdalar yani.
Evet. Bu nereye gidecek? Sen bu konunun uzmanısın kendi çapında. Olmasa bile ne? Uzman.
Ya zaten hayatın içinden kopmalar internetle beraber başladı. Çünkü pek çok hani pek çok noktaya gidebiliyor. Obeziteye bile gidebiliyor.
Evet.
Çocuk bilgisayarın başına zaman geçirip yemek yiyip yalnızca oturarak bilgisayar başına zaman geçirmekten obez olan, psikolojisi bozulan çocuklar var. Oyun oynamaktan, bilgisayar oyunları oynamaktan psikolojisi bozulan çocuklar var. Şimdi biz onları internette eğlenerek izliyoruz. Bilgisayarı kırıp, sinirlenip kıran ya da eve zarar veren, kendine zarar veren çocukları görüyoruz ya.
Evet.
Komik geliyor bazılarına ama böyle bir gerçek var biliyor musun?
Evet.
Gerçekten var.
Tuvalette bile ne bilgisayara giden insanlar varmış.
Var, ben bazen gidiyorum.
<laughs> Sen
Gerçekten. Ya
Evet, doğru.
evet.
bunu eleştiriyorum ama belki biraz da iğneyi kendimize batırmamız lazım.
Evet. Evet.
Elimde cep telefonuyla olmadık alanlarda olmadık şeyler ben de yapabiliyorum.
Evet.
Bu çok doğru değil. Hayattan kopmamak lazım. Yaşamak lazım. Gezmek, görmek lazım.
Hani istem dışı yapıyorsun zaten. İstem dışı bir hareket bile.
Evet.
İstem dışına da giriyor.
Tabii.
Sen son zamanlarda daha çok Instagram'a takılıyorsun.
Evet.
Instagram senin için ne ifade eder?
Bak Instagram nispeten farklı. Niye farklı biliyor musun? Instagram gezmeyi, görmeyi ve görgüyü arttıran bir şey.
Evet.
Fotoğraf çekmek için gezmen lazım, yürümen lazım, yeni yerler görmen lazım.
Zaman harcıyorsun. Evet.
Sosyal medyada diğerlerinden ayrıştıran en büyük özellik o.
Evet.
Yani bol bol geziyorsun, fotoğraf çekiyorsun, yeni yerler tanıyorsun, yeni vizyonlar ediniyorsun ve çektiğin her karenin bir altyapısı, bir mesajı, bir sözü var.
Belli bir amaç için zaten.
Bir söz o yani, bir an.
Evet.
O anı yakalamak için de daha fazla dışarıda vakit geçiriyorsun. O yüzden ben Instagram'ı diğer sosyal medya aracılarından, yani ne diyeyim,
Twitter. Senin için en önemlisi hangisi?
daha şu an Instagram, net Instagram yani.
Evet. Evet. Ondan önce hangisiydi?
Twitter biraz daha kendini net ifade edebileceğin gerçek.
Facebook'ta fazla bulunmuyorsun.
Yok ama zaten bu artık mesela artık Instagram Facebook'la da bağlantısı var.
Evet.
Bir fotoğrafı paylaştın, Facebook profilimde artık benim yalnızca bunları görüyorsun. Instagram'da paylaştığım fotoğrafın yansımalarını görebiliyorum yani.
Evet. Ben de senin takipçinim. Fotoğrafların gerçekten çok emek harcanan fotoğraflar ve gerçekten ciddi bir zaman harcıyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hobi olarak yapıyorsun.
Sağ ol Yalçın abi. Ne görüyorsam o ya. Yani sen de çekiyorsun. Çok iyi fotoğrafçısın.
Evet.
Sen Instagram'a biraz sohbeti geçtikten sonra 3-4 aydır giriyorsun ve ciddi bir takipçin var senin de.
Evet.
Oradan sen de biliyorsun. Aynı duyguları hissediyoruz. Yani o anı paylaşmak ve onun da beğenildiğini görmek seni çok keyiflendiriyor açıkçası yani.
Evet.
Ben Instagram'ı çok seviyorum. Hakan K. Bitişik yazıyoruz.
Evet.
Instagram'da takip edebilir insanlar galerimi.
Evet.
Güzel yani, ben keyif alıyorum.
Kesinlikle. Benimki de makaradayız.com. Senin Instagram yok.
Benim yok abi ama ben katılacağım yani.
Şey soracağım. Senin bu yıl sana bir çok sevdiğim bir aile, bir dostun Gökova'da bir apart mı pansiyon mu şey yaptın, aldın sen? Bir dostun.
Şöyle söyleyeyim, apart ve restoran.
O dostlarına bir de teşekkür et istersen bence burada.
Evet, çok teşekkür ediyorum o dostlarıma da bu arada.
Güzel oldu şöyle. Ben de bildiğim için çünkü biz hemşeriyiz.
Size Evet.
Çok eski bir arkadaşız. Dostuz burada. Hasbelkader 1950'lerde falan tanıştık.
Son çeyreğinde.
Evet.
Son çeyreğinde.
Ondan sonra şimdi bu yaz Gökova'da olacaksın.
Bu yaz Gökova'dayım. Evet. Ve bundan sonraki yazlar.
Gökova'daki yerin ismini söyler misin? Biraz da
Maşukan Restoran Gökova'da.
Ne?
Maşukan Restoran.
Maşukan.
Evet.
Ne? Aşık, aşık maşuk. Oradan geliyor herhalde.
Ya Maşuk, Aşuk, evet oradan geliyor. Maşukan.
Aşık maşuk vardır ya bizim kültürümüzde.
ha, evet.
Evet.
Göbekte, çizili göbekte dans eden insanlar.
O mu?
Evet.
Ha.
Maşukan.
Bunun maşuk.
Evet. Oradan geliyor ismi de. Hakan abinin dediği gibi doğru.
Evet. Evet. 12 oda var.
12 odalı.
Evet.
Artı bir tane daha otelimiz var.
Evet.
Orası daha büyük.
Evet.
Eğer daha 12 odanın dışında gelirlerse yere yatak atma hizmeti var.
29 30.
Yere yatak atıyoruz.
Ya kesin çadırımız da var tabii canım. Ayrıyetten çadır da kurabiliriz. Yani sen biliyorsun o
Evet, evet.
Doğanın içinde mi peki, merak ettim.
tarafları doğanın içerisinde. Evet.
Böyle hani ormanın içinde falan.
Ya orman içinde çadır kampları var. İnsanlar oraya yani Mayıs aylarında gidiyorlar. Mart aylarında gidiyorlar.
Bir Olimpos paralelinde bir organizasyon diyebilir miyiz?
Yok, çok ayrı, çok farklı. Yani
Evet.
Orada da doğanın içindesindir ya.
Konsept de mi farklı?
oranın konsepti hiçbir yerde yok. Mesela bir yer var tamamen hani doğayla iç içesin. 5-10 dakika yürüyorsun, tamamen apayrı bir yere geliyorsun. Yani işte restoranlar, işte plaj, sahil, böyle bir yer Akyaka'da.
Şehrin içine giriyoruz. Ha.
Ama tavsiyem biraz önce de söyleyecektim, lafım yarıda kaldı. İnsanlar Mart ayında gidiyorlar, Nisan ayında gidiyorlar, karavanlarını götürüyorlar, orada kendilerine orman içinde bahçe yapıyorlar. Ne bileyim çardak kuruyorlar. Orada apayrı bir yaşam var. Hani herkesin gelip görmesi lazım kesinlikle orayı.
Aa güzel. Belki bir gün Yalçın fotoğraf çekmeye gideriz.
Evet, şey soracağım. Bu ayın 7'sinde Muğla Köyceğiz olacağım. Babamın mevlidi var. Talip Karamahmut'una buradan sevgiler sunuyorum. Artı aradı şimdi, telefona cevap veremedim. Talip ben. Büyük bir ihtimal Hakan da beraber gideceğiz. Eğer senin planın netleşmediniz daha.
İnşallah.
Geleceğiz tabii, yerinde göreceğiz.
Her zaman beklerim. Tabii memnuniyetle.
Artı yazın görüşürüz. Sosyal medya ile ilgili son mesajım varsa, Hakan Bey sizin de son mesajınız varsa alalım.
Ya benim açıkçası Instagram dediğiniz olaya bayağı bir uzak, hani görüyorum ama tam içeriği nedir falan bilmiyorum. Hani eğer öğrenirsem.
Evet.
Biz sana şimdi gösteririz. Ayrıca senin gibi ben şuna çok inanıyorum. Zaten Yalçın'ın da parmak bas şey bu. Sosyal medyada böyle bir insan sirkülasyonu varsa bir gezme, bir görme, bir görgü Mesajları verebilen insan, mesela Instagram öyle bir platform. Bu tarz yerler varsa bence sen mutlaka o bahsettiğim bütün güzellikleri orada sergilemelisin.
Hakan Bey, bir de senin şey projen vardı. Urfa, Mardin, oralara fotoğraf turları.
Belki Maşukan'a da gider. Orada kalır, böyle bir fotoğraf safarisi düzenleyebiliriz.
Evet.
İnsanlar böyle şeylerden çok keyif alıyorlar. Biz de senin arkadaşımız olduğun için aynı zamanda bu güzellikleri, bu mekanını paylaşmak isteriz.
Memnuniyetle duyarım yani.
Soruyu geçiştirdik yine. Mardin, Midyat, Urfa o taraflara bir tur plajım vardı.
Evet, düşünüyorum.
Hala devam, düşünme devam ediyor.
Urfa muhteşem.
Düşünme devam. Düşün, taşın, kaşın. Benim sosyal medya değil, sosyal bir mesajım olacak.
Evet.
Gökova'da bir termik santral kuruluyor biliyorsun.
Evet. Kuruluyor mu?
Yıllardır da bunun,
İptal oldu mu?
Yok, iptal olmadı.
yani yıllardır
Evet.
Aşamada hala.
bu gidip geliyor. Çalışmaları var biliyorum ben. Gökova'da böyle güzelliklerden bahsederken bu mesaj kimse belki çok ciddiye almayacaktır her zaman olduğu gibi ama biz yine de vurgulayalım.
Evet.
Sosyal bir mesaj. Gökova'da termik santral kurulmasına karşıyız.
Bu arada örneğini de verebilirim.
Kesinlikle karşıyız.
Köyceğiz'de Yuvarlak Çayı'nda NADA termik santral kurulacaktı. Salih Erbay, Köyceğiz Belediye Başkanı büyük bir mücadeleyle iptal ettirdi. Köyceğiz ve çevresinde Salih Erbay'ı herkes örnek alabilir bu bağlamda yani.
Kesinlikle. Ya biraz ne diyeyim hani Akyaka'nın belediye başkanı olsun, Ula Belediye Başkanı daha doğrusu.
Başka? Evet.
Hani bu işle biraz ilgilenmesi lazım. Halkın hani arkasında olması lazım. Halkı desteklemesi lazım ki bu termik santralin de oraya kurulmaması lazım.
Evet.